Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İtalya Serie A'da Genoa ile Salernitana karşı karşıya geliyor. 8 puanla 15. sırada yer alan Genoa son 3 maçından 1 puan çıkarabildi. Son 2 maçını da gol atamadan kaybeden Genoa son olarak Atalanta'ya deplasmanda 2-0 kaybetmişti. Salernitana ise 4 puanla 19. sırada bulunuyor. Ligdeki 9 maçını da kazanamayan Salernitana'nın bu karşılaşmada da işini zor görüyorum. Genoa seyircisi önünde kazanmaya yakın duruyor. MS 1 1.62 21-45.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.